Hepinize selamlar. Ben Ozan. Görünen markaların hiçbiriyle reklam anlaşmam, işbirliğim yoktur. Ben bütün markaları satıyorum, müşteriye bırakıyorum seçeneği. Bu videoda şundan bahsedeceğim. Arabanız eğer şarj etmiyorsa, akü lambası, arıza lambası hatası veriyorsa, akü lambası yanıyorsa sorun aküden değildir. Şarj dinamonuzdandır. Diğer bir adı alternatördür. Ne olmuş olabilir? Ee, kayış kopmuş olabilir, V kayışı kopmuş olabilir veya kömürler zayıflıyor, konjektör vesaire sıkıntı oluyor. Şarj dinamosu şarj kesiyor. Eğer akü lambası yandıysa akü değiştirmeyin. Akünüz çok eski ise akü alıp sanayiye kadar gitmek mantıklı. Eğer akünüz yeni ise çekici çağırmanızda fayda var. Kaskonuzu biliyorsunuz, bir ücretsiz kasko çekici hizmeti veriyor. Kaskonuzu arayabilirsiniz, sanayiye veya ustanıza gidebilirsiniz veya dışarıdan bir çekici arkadaşımızdan destek alarak sanayiye gidebilirsiniz. Akü lambası yandığı zaman dediğim gibi problem akü değildir. Ancak akü çok eski ise aküyü değiştirip içerisinde olan akımla sanayiye kadar gitmek daha mantıklı. Çünkü çekiciye para verdiğiniz için çekici arkadaşlar kızmasın ne olur. Aküyü yenilemiş olursunuz çekiciye vereceğiniz parayla, en azından aküyü değiştirmiş olursunuz. Eğer akünüz altı aylık bir yıllıksa çekiciyle sanayiye gitmeniz mantıklı ama çok eski ise akünüz, aküyü değiştirip gitmenizde fayda var. Sanayiye kadar götürecektir sizi. Herhangi bir problem olmayacaktır. Dediğim gibi bu konular önemli. Dikkat edin. Hoşça kalın.